Esselamu Aleyküm, merhaba arkadaşlar. Din Dersleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sekizinci sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi ikinci dönem birinci yazılı örnek sorularını çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi İslam'a göre korunması gereken temel ilkeler arasında sayılmamıştır? İslam'a göre korunması gereken beş temel ilke vardı. Bunlar canın korunması, malın korunması, aklın korunması, neslin korunması, dinin korunmasıydı. Bunların içinde sayılmayanı bulacağız arkadaşlar. Bakalım A şıkkı neslin korunması. Neslin korunması var arkadaşlar. Aklın korunması var. Dilin korunması da bir şey yok arkadaşlar. Dinin korunması var ama dilin korunması yok. Cevabımız arkadaşlar burada C şıkkı. İkinci soruyla devam ediyoruz. Neslin korunması ile ilgili olarak aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Sağlıklı bir toplum için neslin korunması gerekir. Doğru arkadaşlar. Bir toplumu oluşturan en küçük yapı taşı aileydi. Ailede neslin korunmasıyla ilgiliydi. Dinimiz neslin korunması için nikaha önem vermiştir. Doğru. Dinimiz neslin korunması için nikaha önem veriyor. Nikahsız ilişkiler ise yasaklıyordu. Aile neslin korunmasında en önemli kurumlardandır. Bu da doğru arkadaşlar. D'ye bakalım. Neslin korunması sadece devlet sorumludur. Hayır arkadaşlar, sadece devlet değil. Bunda bireyin kendisi de sorumludur. Birey ve devlet bunda beraber sorumludur. Bu yüzden D şıkkı yanlış. Sadece devlet değil, birey de sorumludur arkadaşlar. Üçüncü soruya devam edelim. Asır suresinde bir Müslümanın sahip olması gereken temel özelliklere vurgu yapılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu ilkelerden değildir? A. Salih amel işlemek. B. Hakkı tavsiye etmek. C. İman etmek. D. Nimet, cennetteki nimetleri saymak. Asır suresini hatırlayalım mealini arkadaşlar. Zamana yemin olsun ki insan ziyandadır, zarardadır. Ancak iman eden ve salih amel işleyenler, birbirine hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesna. Burada arkadaşlar şıklarda iman etmek, salih amel işlemek, hakkı, hakkı tavsiye etmek Asır suresinin mealinde vardı ama cennetteki nimetleri saymak diye bir şey yok arkadaşlar. Cevabımız burada Denizli. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Yukarıda verilen Hazreti Yusuf'un aleyhisselam duasından aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Ey Rabbim, bana iktidar verdin ve bana rüyaların yorumunu da öğrettin. Ey gökleri ve yeri yaratan, dünyada ve ahirette de beni yönetip himaye eden sensin. Müslüman olarak canımı al ve beni iyi kulların arasına kat. A şıkkına bakalım. Yüce Allah'ın kudret ve yücelik sahibi olduğunu bunu çıkarabiliriz arkadaşlar. Burada yerleri gökleri yaratması Allah-u Teala'nın, değil mi? Dünya ve ahirette yönetip himaye etmesi Allah-u Teala'nın yüce ve kudret sahibi olduğunu çıkarabiliriz. B şıkkına bakalım. Allah'ın herkese rüya yorumunu öğretti. Bunu çıkaramayız arkadaşlar. Burada sadece Hazreti Yusuf'un duasından bahsediyor ve Hazreti Yusuf'a yani rüyaların e, yorumunu öğretiyor. Bir peygamber olması sebebiyle ona rüyaların yorumunu öğretiyor.
Burada Hazreti Yusuf'a öğrettiğinden bahsediyor ama herkese rüya yorumu öğrettiğinden bahsedilmiyor. Cevabımız arkadaşlar direkt Bursa ama C D'ye de bakalım. Allah'ın peygamberler hikmet verdiği, bunu çıkarabiliriz. Yusuf Aleyhisselam'a ne yapıyor Allah-u Teala? Rüyaların yorumunu öğretiyor. Rüyanın yorumu da bir hikmetin içindedir arkadaşlar. Yani Allah'ın peygamberlere hikmet verdiğini çıkarabiliriz. Allah'ın dünya ve ahiretin sahibi olduğunu, bunu da çıkarabiliriz. Dünyada ve ahirette de beni yönetip himaye eden sensin diyor burada Yusuf Aleyhisselam duada. Yani Allah-u Teala'nın dünya ve ahiretin sahibi olduğunu çıkarabiliriz. Cevabımız arkadaşlar burada Bursa. Bunu çıkaramayız. Yukarıda verilen noktalı yerle aşağıda yok nok, yukarıda verilen noktalı yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Din, B. Nesil, C. Can, D. Hak. Nokta nokta akıl sahibi bireyleri kendi özgür iradeleriyle iyiye ve doğruya yönelten ve onların mutluluğunu amaçlayan ilahi kurallar bütünü. Bunu arkadaşlar biz din diyorduk. Burada arkadaşlar din olacak, yani A şıkkımız olacak. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Bu ayetten aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Ey insanlar! İçki, kumar, putlar ve fal okları şüphesiz şeytan işi pisliklerdir. Bunlardan kaçının ki saadete eresiniz. Maide suresi doksanıncı ayet. A şıkkına bakalım. İslam dini içki ve kumarı yasaklamıştır. Bunu çıkarabiliriz. Burada e, içki, kumar, şeytan işi pisliklerdir. Bunlardan diyor ki kaçının, uzak durun diyor. Bunu çıkarabiliriz. Ayette fal ve şans oklarından uzak durulması gerektiği belirtilmiştir. Bunu da şuradan çıkarabiliriz. Fal okları şeytan işi pisliklerdir. Bunlardan uzak durun. Bunu da çıkarabiliriz. İslam dini insan akıl sağlığına zarar veren şeylerden uzak durulmasını istemiştir. Doğru. İçki nedir? İnsan aklını gideren şeydir. İnsan akıl sağlığına zarar verdiği için yasaklanmıştır. Bunu da çıkarabiliriz. Sarhoş olmayacak kadar içki içmekte sakınca yoktur. Bunu çıkaramayız. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki çoğu sarhoşluk eden şeyin azı da haramdır. Yani azı da çoğu da haramdır sarhoşluk eden şeyin. Bunu yukarıdaki ayetlerden çıkaramayız. Yani e, cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Akif'in bu tavrı aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? A. Tefekkür, B. Tevekkül, C. Teessür, D. Teşekkür. Tefekkür düşünmekti. Tevekkül Allah elimizden gelen çabaya gayreti sarf ettikten sonra Allah'a dayanmak, güvenmekti. Teessür üzüntü duymak, teşekkür bildiğimiz anlamda teşekkürdü. Derslerine çok iyi çalışan ve sınavlarında oldukça başarılı olan Akif Fen Lisesi'ne gidebilecek misin diye soranlara Allah'ın izniyle diye cevap veriyordu. Akif'in bu tavrı neyle ilgilidir arkadaşlar? Tevekkül kavramıyla ilgilidir. Ne yapmıştır Akif? Derslerine çalışmıştır, sınavlarında başarılıdır ve ne yapıyor? Fen lisesine gidebilecek misin diye sorduğunda Allah'ın izniyle diyor. Allah'a dayanmış, güvenmiş, çalışmış, gayret etmiş ve Allah'a dayanıyor, güveniyor. Cevabımız arkadaşlar burada tevekkül. sekizinci soruya bakalım. Yukarıda asıl vurgulanmak istenen nedir? Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı anlatmak için bir gün Taif'e gitmişti. Ancak Taifler Mekke müşriklerinin kışkırtmasıyla Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme şiddetli bir tepki gösterdiler. Hazreti Peygamber'e taş fırlattılar. Geçeceği yollara diken attılar. Hazreti Peygamber buna çok üzüldü ve onlar için Rabbim halkımı bağışla, onlar ne yaptıklarının farkında değiller diye dua etti. Burada vurgulanmak istenen şey arkadaşlar Peygamberimizin affedici olması. Peygamberimize eziyet ediyorlar, taşlıyorlar. Peygamberimizin yüzleri gözü kan içinde kalıyordu biliyorsunuz Taif'te. Ama Cebrail geliyordu, istersen Allah-u Teala onları helak etsin diyordu. Hayır diyor, onlar hakikati bilmiyorlar.
Rabbim onları bağışlasın. Belki içlerinden bir kişi iman eder diyor. Ne yapıyordu? Onları affediyordu. Bunlar afla ilgili bir şey arayacağız. Bakalım arkadaşlar A şıkkına. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem farklı şeylere gitmiştir. Bununla ilgili bir şey yok arkadaşlar. Burada vurgulamak istenen bu değil yani. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem taş atmışlar. Doğru, taş attılar ama burada asıl vurgulamak istenen şey bu değildir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çok üzülmüştür. Doğru. Peygamber Efendimiz bu duruma üzülüyor. Ama burada vurgulamak istenen şey değil arkadaşlar. D şıkkı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem affedicidir. affedicidir. Burada vurgulanmak istenen şey arkadaşlar Peygamberimizin affedici olması. Ona eziyet etmelerine rağmen, taşlamalarına rağmen ne yapıyor? Onları affediyor. Cevabımız arkadaşlar burada D şıkkı. dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Yukarıda verilen örnekte Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem hangi yönü vurgulanmaktadır? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Uhud Savaşı'nda Medine'de kalıp savunma yapılması görüşündeydi. Ancak arkadaşlarının çoğu meydan savaşı yapılmasını istemişti. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendi görüşünden vazgeçti. Ya ne yapıyor? Arkadaşlarıyla bir istişare var. Danışıyor değil mi? Onların görüşlerini alıyor. Bununla ilgili bir şey arayacağız. A şıkkına bakalım. Hazreti Muhammed merhametliydi. Bununla ilgili yukarıda bir şey yok arkadaşlar. B şıkkı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem istişare önem verirdi. Aradığımız cevap arkadaşlar bu. Peygamberimiz ne yapıyor? Ashabıyla arkadaşlarıyla istişare yapıyor. Onların görüşünü ne yapıyor? Kabul ediyor ve şehri e, Uhud Savaşı'nda ne yapıyor? E, arkadaşların çoğunun meydan savaşı yapılması teklifini kabul ediyor. Yani istişare önem verdiğini görebiliriz arkadaşlar burada. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem cesur ve kararlıydı. Bunlar doğru, bunlar doğru, bu bilgiler doğru ama bu yukarıdakilerle e, bağlantılı değil arkadaşlar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hakkı gözetirdi. Biz bunlar aslında bütün şıklar normalde Peygamberimize ilgili doğru şeyler ama yukarıda verilen örneğe baktığımızda vurgulanan yön arkadaşlar burada Peygamberimizin istişareye önem vermesi, istişare danışmak, birbiriyle insanların görüş alışverişinde bulunmasıydı. Cevabımız arkadaşlar Bursa. onuncu soru. Yukarıda verilen örnekler sırasıyla aşağıda evrendeki yasalardan hangisiyle ilgilidir? Biliyorsunuz üç tane yasa vardı evrende. Biyolojik, fiziksel ve toplumsal yasa. Yağmurun yağması, gece ve gündüzün birbirini takip etmesi, ısınan suyun buharlaşması arkadaşlar madde ve enerjilerle ilgili, cansızlarla ilgili olduğu için bu fiziksel yasa. Suyun kaldırma kuvvetiyle gemilerin denizlerde, okyanuslarda açılarak insanlara fayda sağlamaları. Yine suyun kaldırma kuvveti de yine arkadaşlar bu da cansız varlıklarla olduğu için fiziksel yasa arkadaşlar. Yani cevabımız fiziksel, fiziksel olacak. A şıkkını eliyoruz. D'yi de eliyoruz. C'de zaten fiziksel toplumsal demiş. O da eliyoruz. Geriye B kaldı. Yine de bakalım. Toplumsal olaylar sebep sonuç ilişkisine göre neticelenir. Sevgi, kardeşlik ve dostluk insanlar arasındaki ilişkiyi güçlendiren, toplumun birbiriyle kaynaşmasını sağlayan en önemli unsurdur. Eğer sevgi, kardeşlik ve dostluk yoksa nefret, ayrılık ve düşmanlık vardır. Bu da arkadaşlar toplumsal yasalardan bahsediyor. Toplumda eğer bir sevgi, saygı, kardeşlik varsa o toplumda huzur olur. Eğer toplumda sevgi, kardeşlik yoksa nefret olur, ayrılık olur, düşmanlık olur. Cevabımız arkadaşlar B şıkkı bir ve iki fiziksel, C, e, üçüncü şeyde toplumsal arkadaşlar. Cevabımız Bursa. on birinci soruyla devam ediyoruz.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dil, ırk fark etmeksizin herkese eşit yaklaşırdı. Buna göre Hazreti Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hangi özelliği üzerinde durulmaktadır? İnsanlara önem verdiği, merhametli oldu, bilgiye önem verdiği, çalışkan bir oldu. Burada arkadaşlar Peygamberimizin insanlara önem verdiği, değer verdiğini görüyoruz. Yani insanlar arasında ırk, dil, renk, cinsiyet ayrımı yapmaksızın herkese eşit davranır ve onlarla selamlaşır, muhatap olur. Birisi konuşurken onun yüzüne bakardı. Yani hiç insanlar arasında bir ayrım yapmazdı. İnsanlara önem verdiğini, değer verdiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Cevabımız Adana. on iki. Yukarıdaki tanımları verilen evrendeki yasalar sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Madde ve enerjinin oluşumu, yapısı, hareketi, değişimi, maddeler arasındaki ilişkilerle ilgili yasalardır. Allah'ın koyduğu bu yasalar evrenseldir. Bu arkadaşlar madde ve enerjiden biraz önce bahsetmiştik önceki soruda da. Fiziksel yasalarla ilgili arkadaşlar. Canlıların doğması. Canlı dediğimiz zaten arkadaşlar canlının doğması, gelişmesi, üremesi varsa arkadaşlar direkt biyolojik yasadır bunlar. Olaylar canlıların doğması, gelişmesi, üremesiyle yürümesi gibi olaylar bu yasalar kapsamında değerlendirilir. Yüce Allah'ın Celle Celaluhu bitki, hayvan ve insanların yapı ve işlevlerini bu yasalara bağlı kılmıştır. Biyolojik. Cevabımız arkadaşlar fiziksel ve biyolojik yasalar olan şıkkımız olacak. Yani B şıkkı arkadaşlar. Birincisi fiziksel, ikincisi biyolojik yasalar. on üçüncü soruyla devam ediyoruz. Yukarıda verilen bilgiye göre aşağıdaki seçeneklerden hangisi çıkarılamaz? Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğinden önce de haksızlıkların karşısında duruyor ve haklının yanında yer alıyordu. Bundan dolayı erdemliler topluluğuna yani Hilfül Fudul'a katılmıştır. Bu yolla haksızlığa uğrayan güçsüz ve kimsesiz insanların hakkını korumuştur. Bakalım A şıkkını çıkarabiliyor muyuz? Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem adaletlidir. Bunu çıkarabiliriz. Ne yapmıştır arkadaşlar? Haklının yanında yer almıştır. Haksızların karşısında, haksızlıkların karşısında haklının yanında yer almıştır. Buradan çıkarabiliriz. Erdemler topluluğu güçsüzlerin hakkını savunmaktadır. Doğru. Haksızlığa uğrayan güçsüz ve kimsesiz insanların hakkını korumuştur. Buradan çıkarabiliriz. C şıkkı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kimsesizlerin yanındadır. Bunu da çıkarabiliriz. Güçsüz ve kimsesiz insanların hakkını ne yapmıştır? Korumuştur. Buradan çıkarabiliriz. D şıkkı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hilfül Fudul'un en geç üyesidir. Bununla ilgili bir şey yok arkadaşlar. Bunu yukarıdaki metinden çıkaramayız. on dördüncü soruyla devam edelim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yukarıdaki sözünde anlatılmak istenen ana konu nedir? Sizden herhangi birinin sırtına bir bağ odun yüklenip satması dilenmesinden daha hayırlıdır. A şıkkı zengin olmak için kazanmak. Bununla ilgili bir şey yok arkadaşlar. Kumar türü oyunları oynayarak kazanmak. Bununla da ilgili bir şey yok. Vurgulamak istenen düşünce bu değil. Dilencilik yaparak kazanmak. Bununla e, vurgulanmak istenen bu şey değil. Bunlar zaten B ve C şıkkı zaten dinimizce yasak. Emek sarf ederek helal rızkı kazanmak. Peygamber Efendimizin vurgulamak istediği şey bu. Emek sarf ederek helal rızık kazanmak. Nitekim birisi geliyor Peygamberimize dilenmek istediğini söylüyor. Peygamberimiz de e, evinde neyin var diyor. Şu var. Şu git sat, bir balta al, bir ip al. Dağdan bir e, odun kes gel sat. Dilenme. Kendi emeğinle kazan diyor. Hiç kimse de kendi el emeğinden daha hayırlı bir rızık yememiştir buyuruyor. İslam dini emek sarf ederek helalinden kazanmayı e, teşvik eder. Bunun haricinde emek sarf etmeyerek işte şans oyunları, kumar gibi şeyler ise haram kılar arkadaşlar. Cevabımız Denizli arkadaşlar.
Peygamberimizin yukarıdaki sözünde vurgulanmak istenen şey emek sarf ederek helal rızık kazanmak. Cevabımız Deniz arkadaşlar. on beşinci soruyla devam ediyoruz. İnsanla, insan ile ilgili yuka, olarak yukarıdakilerden hangisi ve hangileri doğrudur? Akıl insanı diğer canlılardan farklı kılar. Doğru. İnsanı diğer canlılardan ayıran temel, en temel özellik akıl ve irade sahibi olmasıydı. Bir, bir var. Bir olmayanı eleyecektik. Bir hepsinde varmış. Özgürce seçimlerinden dolayı insan sorumludur. Evet, doğrudur. İnsan özgürce seçimlerinden dolayı sorumludur. bir ve iki olmayanları hemen eliyoruz. İnsan yaptıklarından sadece dünyada sorumludur. Hayır. Hem dünyada hem de ahirette de sorumludur. İkisinde de sorumludur. Yani bu şey yanlış. Sadece dünyada değil. Hem dünya hem ahirette sorumludur. Cevabımız bir ve iki olacak. C şıkkı arkadaşlar. bir ve iki. on altıncı soruya devam ediyoruz. Yukarıda tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Rızık, irade, ömür, kaza. Rızık neydi? İnsanın ve diğer canlıların Allah-u Teala'nın insana ve diğer canlılara yararlanması, giymesi, içmesi, faydalanması için vermiş olduğu her şey. İrade, insanın dilemesi, tercih etmesiydi. Ömür de insanın veya canlıların doğumundan ölümüne kadar geçen süreydi. Kaza da Allah-u Teala'nın daha önceden belirlemiş olduğu kaderin yeri ve zamanı geldiğinde gerçekleşmesiydi. Bakalım metnimizi okuyalım. Allah-u Teala'nın canlıların için yarattığı bütün nimetlere verilen addır. Yediklerimiz, içtiklerimiz, giydiklerimiz, bilgi, hikmet, teneffüs ettiğimiz hava. Yani kısaca maddi ve manevi bütün ihtiyaçlar bu kapsamda değerlendirilir. Yani bir rızıktır arkadaşlar burada. Vurgulanan şey rızık kavramıdır. Cevabımız Adana. on yedinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki metnin vermek istediği temel düşünceyi ifade eder? Dikkat edin arkadaşlar, temel düşünceyi bulmaya çalışacağız. Mekkeli müşriklerin baskılarının arttığı bir dönemde Medineli bir heyetle Peygamber Mekke'de görüşmenin tehlikeli olacağını düşünen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin dışında Akibe denilen bir vadide bir araya gelmiştir. Hicret yoluna çıkarken Allah-u Teala'ya tevekkül ederek gerekli tedbirleri almayı ihmal etmemiştir. Medine'yi kuşatmaya gelen müşriklere karşı şehri korumak için hendekler kazar, kazırarak önlemler almıştır. Burada arkadaşlar Peygamberimizin yaptığı işlerde tedbirli davrandığını ve doğru bir tevekkül anlayışı sergilediğini görüyoruz. Onunla ilgili bir şey arayacağız. A şıkkı Hazreti Peygamber'in hayatında hicretin önemi büyüktür. Bununla ilgili yukarıda vurgulanan temel düşünce bu değildir arkadaşlar. Hazreti Peygamber Medineli bir heyetle görüşmüştür. Doğru, görüşmüştür ama asıl vurgulanmak istenen şey bu değil metinde. C şıkkı Hazreti Peygamber müşrikle mücadele etmiştir. Doğru ama bu metne vurgulanmak istenen şey bu değildir. D şıkkı Hazreti Peygamber yaptığı işleri tedbirli davranmıştır. Vurgulamak istenen şey arkadaşlar Peygamberimizin tedbirli davranması. Nitekim Mekkeli müşriklerin baskıları artırdığı bir dönemde Medineli bir heyetle Mekke'nin dışında görüşüyordu. Mekke'de görüşürse e, sıkıntı olabilir, yakalanabilir, e, saldırıya uğrayabilirler. Ne yapıyordu? Tedbir alarak Mekke'nin dışında görüşüyordu. Yine hicret yoluna giderken Peygamber Efendimiz yolunu değiştiriyordu. Normalde Medine kuzeydedir ama güneyden gidiyordu. Yolunu değiştiriyordu. Te, e, tedbir alıyordu. Yani Allah'a tevekkül anlayışını göstermiş oluyor burada da arkadaşlar. Medine kuşatmaya gelen müşriklere karşı da şehri korumak için hendekler kazarak önlem alması da bir tedbirli olmasını ve tevekkül ettiğini görüyoruz. Elinden gelen çabaya gayreti sarf etmiş, gerekli önlemleri almış, sonucu ne yapmış? Allah'a bırakmış. Yani Peygamberimiz yaptığı işlerde tedbirli davranmıştır. Yani cevabımız Denizli arkadaşlar. on sekizinci soruyla devam ediyoruz. Verilen metne göre insanın sınırlı olan iradesini ifade eden kavram aşağıdakilerden hangisidir?
İrade bir şeyi yapıp yapmamaya karar verme gücüdür. İnsan iradesi sınırlı iken Yüce Allah'ın iradesi sonsuz ve sınırsızdır. Onun isteyip de yapamayacağı hiçbir şey yoktur ve tüm iradelerin üstündedir. İnsan iradesi arkadaşlar cüzi iradeydi, sınırlı ve sonluydu. İnsan oturması, kalkması, yemesi, içmesi, ibadetleri, din seçimi bunların hepsi cüzi iradenin kapsamındaydı arkadaşlar. Burada insan iradesi sorduğu için cevabımız cüzi irade. Külli irade de Allah'ın iradesiydi. Sınırsız, sonsuzdu. Allah dilediğini istediği şekilde yapmasıydı. İnsan ne zaman nerede doğacağı, hangi ana babadan doğacağı, cinsiyeti, ırkı, rengi bunlar Allah-u Teala'nın iradesiyle, külli iradeyle belirleniyordu. İnsan bundan dolayı sorumlu değildi. Tevekkül de dayanmak, güvenmek, elimizden gelen çabayı gayreti sarf ettikten sonra sonucu Allah'a bırakmak, dayanmaktı. Rezzak da Allah-u Teala'nın isimlerinden de e, yarattıklarına, mahlukatına rızık veren anlamındaydı. Cevabımız burada arkadaşlar cüzi irade. Evet, on dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Yukarıda verilen bilgilerden hangisi veya hangileri yanlıştır? Fıtır sadakası Ramazan ayında verilmesi gerekir. Doğru. Halk arasında bu sadaka türüne bağış da denir. Hayır. Bu yanlış arkadaşlar bu. Halk arasında buna fitre denir. iki yanlış. iki olacak yanlış. bir doğru, iki yanlış. Temel ihtiyaçların karşılandıktan sonra nisap miktarı malı bulunan kendilerine veya bakmak yükümlü oldukları kimseler için fıtır sadakası verirler. Doğru. Sahip olduğumuz malların kırkta bir oranda verilir. Hayır, bu zekatla ilgili durumda arkadaşlar. Cevabımız yani iki ve dört olan şık. Bunlar iki ve dört yanlıştı. Bursa cevabımız arkadaşlar. yirminci soruyla devam ediyoruz. Son soru zaten. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki hadiste bildirilen kesintisiz sadakayı yapan bir kişi olarak değerlendirilemez? Yani kesintisiz sadaka sadakayı cariyeydi. Hem hayattayken hem de öldükten sonra sevabı devam eden sadakaydı. Ademoğlu öldüğü zaman amel defteri kapanır. Üç kimse bunun dışındadır. Kesintisiz sadakayı, sadaka yani sadakayı cariye meydana getirenler, topluma yararlı bir ilim, talebe, eser bırakanlar ve kendisine hayır dua eden, hayırlı çocuk yetiştirenler, bunlar hariç. Bunların sadaka, bunlar bırakanların amel defteri kapanmaz. İş merkezi inşa eden bir müteahhit. Bu sadaka cari kapsamında değerlendiremez arkadaşlar. İş merkezi inşa eden müteahhit yapmıştır, parasını almıştır, bitmiştir olay. Bunu sadaka cari kapsamında değerlendiremeyiz. Hastane yaptıran hayır sahibi. Bunu sadaka cari kapsamında değerlendirebiliriz. Bu kişi hastane yaptırdıktan sonra hem hayattayken hem de öldükten sonra da bu kişiye amel defterine sevap yazılır. Sadaka cari kapsamında değerlendirilir. Bilimsel bir kitap yazan yazar. Doğru, bilimsel bir kitap yazar. Bundan insanlar faydalandığı müddetçe buna bu kişiye amel defterine sevap yazılır. Eğer Müslümansa, imanlıysa. Hayırlı bir evlat yetiştiren anne baba. Bunu da aynı şekilde anne baba öldükten sonra dahi hayırlı bir evlat bırakmışsa geride bunlara amel defterine sevap yazılır. Sadaka-i cariye kapsamında değerlendirebiliriz ama iş merkezi inşa eden müteahhit bu kapsamda değerlendiremeyiz. Sorularımız ve örnek sorularımızı cevapladık arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca kanalımıza abone olursanız sevinirim. Kanalımızda din kültürü ahlak bilgisi dersiyle ilgili konu anlatımları, örnek soru çözümleri bulunmaktadır.